Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte eee, çok yoğun istek vardı. Yorumlarda ara sıra görüyordum. Hep görüyordum abi. Garajımdaki arabalarımın eee, bir kısmını veya hepsini satmamı istiyordunuz. Ben de bugün garajımdaki arabaları satacağım arkadaşlar ama tabii ki de belli başlı olanları satacağım. Mesela bu gördüğünüz Golf'ü satmam, yani o kadar da değil. Evet, e, anlattım zaten. Bakın gördüğünüz gibi şu anda ortada az kişiyiz ama o da dolar zaten. Yani öyle ümit ediyorum. İşte araba getireceğim. Siz de gönlünüzden ne koptuğunca isterseniz alın dedim gençler. Ee, üç kişi mi olacak demiş. Tabii ki de üç kişi olmayacak. Gelen gelir ya diyelim. Bakalım hala üç kişi miyiz? Allah Allah, çok ilginç. Neyse. Evet arkadaşlar, o zaman hiç vakit kaybetmeden şöyle bir galericilik işine artık başlayalım değil mi? Zaten paramız da azalmış. Paraya da ihtiyacımız var. Şimdi bir bakalım neler var, neler var. Tabi bu sayede arabalarımı da görmüş olacak. Aga, bunu hatırlayan var mı? Bak bak, bunu hatırlayan varsa bayağı old, old tayfadandır. Hmm, Ford G T. Aa, bunu takipçim vermişti. Yok, bunu satmam. Takipçim verdi araba. Ama hepsini de takipçim verdi abi. Ben hangi birini satayım? Ee, of bu da paralı ya. Tamam, Scirocco'yu satalım bak. üç beş modifiye etmişim. Bir de yanlara, yanaklara beyaz yapmaya çalışmıştım da o tam beyaz olmadı. Biraz çizik çizik oldu. Neyse hadi bakalım. İlk aracımız bu olsun diyelim. Ve arkadaşlar hemen e, az önceki odaya girmek istiyorum. Girelim. Başarabilirsem. Evet. Ya da direkt rastgele bir odaya mı girsek ya? Bak o da olabilir. O da olabilir. Tamam, bir duralım. Evet, Ege olur yazdı. Neye olur yazdı anlamadım. Evet. Helalinden bir Scirocco'muz. Bakın e, kornası falan da var ha. Öyle boş değil. Evet. Bunu hemen pazara götürelim abi. Evet. Futur'un Scirocco'su. İsmini de öyle koyacağım. Futur'un Scirocco'su. Güzel bu arada ha. Bence fena yapmamışım. Yani sade sevenler için mükemmel ama siz tabii ki de böyle e, yapış şey yapışkan diyorum ya. Çizimli arabalar sevdiğiniz için bu size şu anda gözünüze çok kötü gelebilir. Ya ben sadelikten yemem ama Golf'ü de beğeniyorum şimdi. Hakkını ulan cidden oraya mı sürttü? Neyse bir şey olmaz, tamam. Evet, arabamız yalnızca on yedi kilometre ve sıfır arkadaşlar. Yani ufak tefek çizikler olabilir. Onlara takılmayın. Evet, Ege hemen yanıma geldi abi. Futur'un arabası. Futur'un aracı diyelim. Sığmıyor. O da mı sığmıyor? O zaman A'yı büyük yapalım. Futur'un aracı.
Evet. Şöyle bir yüz bin diyelim mi? Koydum yüz bini. Oğlum direkt aldı lan. Ya bir sağına soluna bakaydım. Belki sahte. Aha aldı. <laughs> Allah aldı. Yeni oda kur kuracağım. Oraya gelin. Abi bu arada odaya niye kimse gelmiyor? Yeni başka odaya gidelim gençler. Şöyle I D'mi de göstereyim. kırk sekiz otuz bir yirmi iki doksan dört I D'den beni ekleyebilirsiniz. Hatırlatmış olalım. Evet, Scirocco'muz gitti abi. Bugün, bugün yaklaşık beş araç satmayı planlıyorum. Böyle pahalıya satacağım hepsini. Bakalım satılacak mı? Evet, ikinci aracımız, eee, hadi bu olsun ya. Range Rover. Bunu hiçbir takipçim vermedi. Şöyle direkt, eee, çöle girelim abi. Çölde çünkü biliyorsunuz, eee, herkes o burger'ına toplandığı için herkes aracımı görecek. Abi bu Range'i kaça satalım? iki yüz eder mi? Bence iki yüze satarız biz bunu. Gerçek değeri ne kadar hiç bilmiyorum bu arada. Şöyle gel. Şöyle. Şöyle toparla. Evet hadi bakalım. Bunu da iki yüz değil ya. iki yüz az gelir. üç yüz bin diyorum. Ulan arabanın modeline yazdık. Dur. Future'un aracı. üç yüz bin kardeşim. Alan alsın, almayan çekilsin. Al. Lan oğlum. Ya Ege bir dur oğlum, başkası da alsın ya. <laughs> Evet arkadaşlar bu da gitti. Vallahi üç yüz bine bu da gitti. Ee, şu anda yaklaşık dört yüz binlik bir, e, kazanç elde ettik. Çok güzel, çok güzel. Hemen başka araba bulalım. Hemen. dört yüz bin bugün arkadaşlar bir milyon kasacağız. Bakın bugün bir milyon kasarız bence. Ee, şöyle biraz modif... Aa bak bunu da ben yapmıştım. Evet evet bunu da ben yapmıştım. Hadi bunu da satalım. Aynı odaya girmek istiyorum. Bakayım Ege inşallah odadan çıkmamıştır. Egeciğim odadan çıktın mı ya? Çıkmasaydım keşke. Aa odada değil. Tamam o zaman hemen yeni oda kuralım. Evet, dört yüz bin kar elde ettik. O zaman bunu kaça satalım? Bunu da üç yüze satalım. Aa çekici varmış lan. Abi bu araba da gitmiyor ya. Bu ne ya? Adamlar gitmeyen araba yapmış. Ya Ege, Ege geldi odaya. Bak direkt alacak arabayı şimdi. Vallahi adam bütün galerimi boşaltacak ya. Kontrolü fena değil. Hani çok sapıtmıyor. Evet çok sapıtmıyor dedikten neyse tamam toparladık. Çok sapıtmıyor ama yani gitmiyor da. Bunu yarış için kullanan var mı? Drag'da bu arada bu bok gibidir yani. Evet şöyle hemen bunu da üç yüze koyalım.
Yok hadi hadi, hadi acıdım bunu. Ege her türlü alacak. Baksana adam direkt yanıma geldi ya. Tamam bir milyon. bir milyona koyuyorum. Hadi al. Ulan aracın cık, hep unutuyorum ya. Futur'un Futur'un neyi diyelim? Futur'un malı. <laughs> on, yüz, bin, on bin, yüz bin, bir milyon. Al. Al o. Oğlum sen şaka mısın? Lan adam bunu da aldı. <laughs> Ya arkadaşlar valla bu kaç oldu? Üçüncü aracımız değil mi? Tamam bakalım beş araçtan toplam ne kadar kasacağız? Merakla bekliyorum abi. Tofaş satılmıyordu değil mi? Tamam Tofaş satmayalım. Biraz böyle çizimli mi satsak? Böyle yüksek meblaya. Mesela bir milyon. Aha. Abi ya bak bununla da bayağı anımız var. Hatta yok bununla anım yok. Bunu takipçim vermişti. Ben eee üç beş bu abi Mustang'i de satmak ya sat ya ama ölümlü dünya kardeşim sat. Bununla bir milyon satıyorum. Bununla bir milyon satarsam bugün eee, yok şöyle yapalım. Bunu bir nokta iki milyona satayım. Eee, şimdi bir nokta üç milyon toplam kazancımız. Hani üç yüz bin. Şimdi şöyle yüz bin, yüz bine sattık. iki yüz bine sattık. üç yüz bin etti. bir milyon sattık. bir milyon üç yüz bin şu anda e, karımız var. bir milyon iki yüz bine satarsam da iki buçuk milyon. Yani düz hesap karımız olacak. O yüzden bunu bir nokta ikiye satacağım ben. Umarım anlamışsınızdır şu an dediğimi. Evet, bu zamana kadarki sattığımla bu aracı sattığımın toplamı iki buçuk milyon etsin istiyorum. Hani küsuratlı olmasın. Atıyorum iki nokta iki falan olmasın. iki buçuk milyon karımız olsun diye bunu tamamlayacağım. Yani bu aracı satış, satışını iki buçuk milyon tamamlayacağım. Abi konuşamadım, lanet olsun. A- anlamamız çok normal. Ben bile anlayamadım yani şu anda kendimi. Evet. Ege yine geldi. Tamam Ege gelsin. Abi çocukta para da bitmiyor herhalde ya. Hop. Oba bir şey yok bir şey yok. Alt tarafı çizik var arkadaşlar. Çiziklere takılmayalım lütfen. Ee, dur bu sefer modelini yazalım. Sanki okuyacaklar. Allah bilir çoğusu modelini bilmiyordur ha. bir nokta yok bir nokta üç zaten bizim kazancımız. bir nokta iki bin daha eklersek on iki milyon mu oldu lan? Yok bir nokta iki. Hadi alın lan. Kim ana kim aldı? Lan kral aldı. <laughs> Ya ulan Mustang'im gitti. Evet arkadaşlar vallahi Mustang de gitti. iki buçuk milyon şu anda kar elde ettik. Oo Golf güzelmiş ha. Sarı lacivert falan filan. İşte. Ana B M W. Aa önceki sattığım araba. Aga be gençler.
Vallahi az önceki şey. Evet. iki buçuk milyon karımız var. O zaman gençler son bombayı yapıyorum. Hazır mısınız? iki buçuk milyona bir araba satacağım. iki buçuk milyona. Ama hangisi olacak onu bilmiyorum.
Makarnayı ısıttım. Ketçaplı yiyeceğiz, koyayım mı?
Ee, bakalım. Bir bakayım. Ee, Jiplerden mi satsam? Bak şu aracı şey vermişti. Drag King. Buradan kendisine selamlar. Onun aracı mı satsam ya? Çizimli mizimli. Ya da benim eski Mazda'yı satayım. Aha bunu. Ne diyorsunuz? Bununla çok anımız vardı be. Allah bununla. Hadi lan. Hadi bunu satıyorum. İki buçuk milyona bence değer abi. Bence değer. Kral inşallah şey. Kral değil. Neydi ismi? Ege Ege. Ege inşallah odadan çıkmamışsın da senin odaya gelmek istiyor. Ya abi yap. Aha. İyi güzel. Ee, başka bir takipçim odada hemen girelim. Evet gençler, son bombamız. Bakalım satılacak mı? iki buçuk milyon biliyorsunuz büyük meblağ. Ee, evet. Evet hadi bakalım. Evet Faruk hemen burada abi. Faruk sen almazsın bence aracım ya. Değil mi kardeşim? Sende para yok. Evet aracın hemen modelini yazalım. Mazda Kral geldi. Mazda R X yedi. Evet gençler. Koyuyorum. yirmi beş bin, iki yüz elli bin, iki buçuk milyon. Koydum abi. iki buçuk milyon çok büyük meblağ. Gerçekten şu anda yani herkes alamaz bu aracı. iki buçuk milyon. Şöyle ineyim hatta. Evet bakalım satılacak mı? Kral geldi yanaştı, bir sağına soluna bakıyor gerçek mi diye. yüzde yüz gerçek kardeşim. Ama yani iki buçuk milyon da satılmaz be. iki buçuk milyon. Kral bakıyor sağına soluna. Ben de bakıyorum sağına soluna. Zor. Zor. Bakalım. Bakalım abi. Ana benim Mustang de burada. Dur dur Mustang'i alayım. O jandarma. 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 Evet neyse biz Mazda'mızın yanına gidelim. Aha E- E- Ege geldi. <laughs> Ege geldi arkadaşlar. Evet Ege geldiyse sanırım alacak. Ben şöyle içine bineyim. Okey de.
Bizde böyle para yok ki arkadaş. Bende var kardeşim, ayıpsın ya. Evet, bakalım satılacak mı gençler? Bakalım satılacak mı? Şu anda herkes aracın başına toplandı bu arada. Şu anda üç kişi sırada abi. Sen, sen de sıraya gir gel. Gel gel gel. Oğlum bu nasıl yanaklık ya? Ben bana versen ben daha iyi. Aha benim eski araç da geldi. Ege bunu da mı alacaksın Ege? Ege Allah'tan kork Ege, yeter. Sen alma, sen alma. Evet bak iki buçuk milyon biraz zorladı bu arada. Herkes öyle hemen yanaşmıyor. What? Oğlum Mazda gitti. Araba gitti lan. Lan araba gitti. Lan araba gitti lan. Oğlum satılmaz diyordum. Olmaz diyordum. Gençler. Mazda'mız gitti. Evet. Ne diyelim, sahibine hayırlı olsun. Allah Ege bugün e, araçların çoğunu aldı abi. Hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. İnşallah videom benim araçlarla gelir. Bak öyle olursa çok güzel olur. Buradan kendisine de selamlar. Evet gençler, e, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün toplam beş milyon kazandık galerici. Bir şey diyeyim mi? Galericilik işine ben girebilirim ha. Bakın e, oyun şey videonun başında paramız beş yüz bin falandı. beş yüz otuz bir bin. Şu anda beş milyon beş yüz otuz bir bin. Tam beş milyon kastık abi. Ee, harika bir şey oldu bence. Ee, tabii gençler biliyorsunuz sizin e, paralarınız tekrar size geliyor. Yani ben para harcamıyorum. Mesela atıyorum kral bana beş yüz bin atıyor veya işte araba satıyorum hani beş yüz bine. Sonra başka birisi geliyor. Diyor ki abi para atar mısın? Atıyorum. Yani sizin paranız tekrar size gidiyor gençler. Bundan da emin olabilirsiniz diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Sakat halimi beğendiniz mi bu arada? Instagram'dan da hikaye attım ona göre. Instagram'da aşağıda.